Aa, öldüremedim. Şeyde sol tarafta mutfağın.
Bu ne oğlum?
Adam yanımdaymış.
İki kişiler.
Bir tane daha, bir tane daha var. Çok az canı var. Az canı var, onu vurun.
Daha yukarıda var.
Ya aa vuramadım.
Mide.
Aa,
Şaka gibi.
Mide yukarıda bölümde.
imkansız.
Şaka gibi. Vuramadım. Üçü de mutfakta yalnız ha.
Üstünde üstünde. Üstünde gördün.
Geldi.
Oğlum yerin var, her şeyin var. Geldi.
Helal.
Gördün sol tarafta adam.
Köprü tarafı.
Dead Silence taşıdı.
Helal.
Oğlum bu çocuk daha ne yapsın ya?
Dead Silence taşıdı.
<laughs>
Ne de Dead Silence?
Şimdi sana cheater diyorlar birader.
Hay Allah'ım ya.
Adam iki kere ace attı.